Merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yine Bandırma Cumartesi Pazarındayız. Size bugün başka bir çiçek tezgahı gezdireceğim. Şöyle girdiğimiz zaman sağ tarafta zeytinlerin falan satıldığı kısmın hemen yanında bir abi var. Onun tezgahını geziyoruz bugün. Şöyle begonviller gelmiş. Burada petunyalar var. Bunlar 50 lira. Şöyle kurdele çiçekleri. Sukulentler 10 liraymış galiba. Şöyle bunları da yavaşça göstereyim. Evet. Şurada 3 renk dikili kalanşo saksıları var. Bunlar 30 liraymış. Aynı saksıda 3 tane renk dikili. Bunlar katlı cam güzelleriymiş. Burada karanfiller.
Cam güzelleri ne kadar?
Cam güzelleri de 20 liraymış şunlar. Ceylan gözleri 50 lira. Burada petunyalar var yine. Bunlar da işte sakız sardunyalar, normal bodur sardunyalar var. Bunlar sardunyalarda bayağı renk var. Sardunyalar 30 lira. Şurada sihirbaz sardunya var. Ben bundan bir tane kaptım. Bu da 30 lira. Çok güzel renkleri var. Dediğim gibi bu sardunyalar 30 lira. Ceylan gözleri 50 lira.
Yıldız çiçekleri galiba 20 lira. Bunların da çiçekleri bayağı büyük büyük. Bunlar da bodrum papatyaları 20 lira. Şurada şeker begonyalar var. Bunu da bir şey söyledi ama abi. Şakayık diyesim var. Bilmiyorum ismini tam. Bunlar da 20 liraymış. Şunun güzelliğine bakın. Evet, dediğim gibi bugün farklı bir tezgah videosu çektim. Dediğim gibi zeytincilerin hemen yanında böyle, burası da güzel rengarenk bir tezgah olmuş. Artık burası da uğrak yerimiz olacak inşallah, bakalım. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.